Selamünaleyküm arkadaşlar. Size bu güzel çıtı pıtı modelin yapılışını anlatacağım inşallah. Şimdi hep birlikte başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Modelin sıklığını siz belirleyebilirsiniz. Ben bu kadar koymak istiyorum. Ben iki düğüm atıyorum arkadaşlar. Daha sık ve daha, daha tok durması için. Sizlere de tavsiyem o şekilde yapmanız. Gerçekten e, modeli olduğundan daha güzel ve daha gösterişli gösteriyor. Tekrar aşağı iniyoruz. Ve tekrar yukarı. Şimdi tekrar aşağı. Bakın arkadaşlar, buranın beş olmasına dikkat ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Gördüğünüz gibi beş tane düğüm var.
Gördüğünüz gibi yaprak kısmını oluşturdum. Sonrasında motife geçeceğim. Bu kadar yeterli galiba. Bakın arkadaşlar, ikinciye batıp ucunda azıcık olacak şekilde ip bırakıp üstüne düğüm atacağız. Sonrasında buraya gelip bu iple beraber düğümü pekiştireceğiz buraya. Gördüğünüz gibi iki kat oldu. Açılmamasını da önlüyor bu şekilde yaptığımız zaman ve kolaylık sağlıyor. Tekrar deliğe batıp artık kiprikleri yapalım. Toplam altı tane olacak. bir, iki, üç, dört, beş, Ve altı. Alttaki yeşil olan kipriğin dibine batalım ki arkadaşlar e, açılmasın. Sık ve tok dursun. Bunu da buradan kesiyoruz. Şimdi gelelim üst kısma. En üstteki kirpiğin ucuna düğümü pekiştirip başlayalım inşallah. bir. Toplam beş tane delik olacak. iki, üç, dört ve beş. Şimdi bunu buraya pekiştiriyorum. Yine her zamanki gibi iki düğümle ve sık iğne yaparak motifimi tamamlıyorum. E, modeli ters, ters çevirip yapıyoruz arkadaşlar. Sık iğne yaparak artık tamamlayalım.
Herhangi bir sayı saymıyorum. Burada önemli olan e, deliklerin sık bir şekilde e, iki düğümle doldurulmasıdır. Oldukça yavaş yapmaya çalışıyorum ki arkadaşlar siz de faydalanabilirsiniz. E, yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Oldukça güzel ve hafif bir model. Ve tamamladık.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde oldukça güzel duruyor bence. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. YouTube'a girerek Kübra İBİŞ yazıp e, ücretsiz abone olabilirsiniz. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Hayırlı günler dilerim.